Elazığlı çoban L G S'de Türkiye ikincisi oldu.
Bu başarımın e, sırrı hep ailem, ailem benimle ilgilendi. Hatta ben televizyonu kaldırdım, zaten telefonum da yok.
Sınav dönemi geride kaldı. L G S sonuçlarının açıklanmasıyla dereceye girenler belirlendi. Bir şampiyon da Elazığ'dan çıktı. Kentin en uzak ilçesi olan Arıcak'ta hayvancılıkla uğraşan Yazar ailesinin iki çocuğundan biri olan Muhammet Halil, girdiği L G S'de dört yüz doksan dört puan alarak Türkiye ikincisi oldu. Kışın kasap dükkanlarında babasına yardım eden on dört yaşındaki genç, yazınsa iki bin beş yüz rakımlı Akdağ'da bulunan Kepir Yaylası'nda çobanlık yapıyor. Her yıl yaylada ailesiyle birlikte çadırda kalan Muhammet, bu şartlar altında ders çalışmayı da ihmal etmedi.
Yayla hayatı zor ama yine de biz bu işi yapıyoruz. Bu işten zevk alıyorum. Yani bu bizim keçiler ve ineklerimiz var. Bizim rızkımız burada.
Bir yandan hayvanları dağda otlatırken diğer yandan da yanına aldığı kitaplarla ders çalışan Muhammet büyük bir başarıya imza attı.
Biz keç, e, keçileri sürdükten sonra ben keçilerin arkasında çalışıyordum. Onları mesela bir yere daha otlaklık alanlarına götürdükten sonra onlar zaten kendi başlarına otluyorlar. Ben de bir taşın altına gölgelik bir yere geçtikten sonra çalışıyordum kendi kendime ve böylece kazandım.
Sadece bir soruyu yanlış yapan ve birinciliği kaçıran Muhammet yine elinde kitap, hayvanların peşinde ders çalışmayı bırakmıyor.
Ben L G S'den dört yüz doksan dört puan aldım. Bir yanlışım var, o da fenden. O soru aslında kolaydı ama ben çok da dikkat etmedim.
Üniversite sınavında da aynı başarıyı göstermek isteyen Muhammed'in en büyük hedefi ise iyi bir cerrah olmak.
Bu hayatı, bu zorluğu gördüğümüz için e, tek çaremiz okumak. Galatasaray, İstanbul Erkek, Kabataş, Ankara Fen Lisesi, Çapa, Sakıp Sabancı böyle liseleri tercih ettim. sekiz tane İstanbul, bir tane Elazığ, bir tane Ankara tercih ettim. Büyüdüğümde de e, tıptan bir alan istiyorum, bir cerrah olmak istiyorum.